Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ya ben iyi miyim? Gerçekten biraz üzgünüm ve sinirliyim açıkçası. Videonun sonunda artık kendi yorumunuzu yaparsınız ama hak vereceğinizi düşünüyorum açıkçası. Biliyorsunuz iki hafta önce bir kaza geçirdi aracımız. Cuma günüydü ve akşam üzerine kaldığı için de araç o zaman servise çekilmişti ve Maslak servise çekilebildi. Çünkü Allianz Sigorta kaskomuz anlaşmalı olmadığı için koşu yoluyla ve kaporta boya işlemleri de Maslak'ta yapıldığı için anlaşmalı olan Maslak servise aracı gönderdik. O gün zaten bir işlem yapılmasını beklemiyordum. Sonra cumartesi pazar girdi araya. Pazartesi ben servise ulaştım. Engin Bey vardı. Kendisiyle konuştum. Kendisi dedi ki eksik evraklar var. Onları tamamladım hemen hızlıca. Ve o gün de öyle geçmişti. Fakat salı günü gene kendisine ulaştım. Ve dedim durum nedir? Dosya açıldı mı? Çünkü ikame araç söylenecek. Evet dedi, dosya dedi açıldı, eksper bekliyoruz ve ikame aracı talep edebilirsiniz dedi. Peki dedim eksper bu hafta içi gelir o zaman herhalde dedim, yani bu kadar hızlı aksiyon alındığına göre bekliyoruz dedi ve konuşmamız orada bitti. Cuma günü oldu. Yani ben çünkü biliyorsunuz her hafta bir video çekmek istiyordum ama bir gelişme olmayınca artık ikinci haftada gelişmeler olduğu için bu videoyu çekiyorum. Her hafta video çekebilmem için de dediğim gibi gelişme olması lazım. İlk haftanın cuma günü ben kendisine ulaştım. Dedim yani bu hafta bir hafta geçti, ne yaptık? Ya kendisi, daha doğrusu mesajla ulaşabildim. Sonra kendisi de dedi ki ekspere proforma gönderildi dedi. Ben de proforma hani gönderildi deyince herhalde dedim ki eksper oraya fiziken gelmeyecek, uzaktan herhalde. Çünkü yetkili servis sonuçta. O şekilde herhalde bir işleyiş olacak. Dedim eksper gelmeyecek mi o zaman yani proforma gönderdikten sonra? Bir cevap alamadım. Neyse dedim hani akşam üzeri herhalde çıktı filan. İkinci haftanın salı günü yanılmıyorsam gene mesaj attım. Cevap yok. Bekledim, cevap yok. Dedim yani herhalde yoğunluk var. Çünkü anladığım kadarıyla bütün hasarlı araçlar oraya gidiyor. Yoğunluk olması normal. Dedim cuma gününü bekleyeyim. İşte bugün ikinci haftanın kaza yaptığımızdan beri ikinci cuması. Aradım, telefonu kapalı. Ben de bu sefer M G servisi, direkt Maslak servisi aradım. Dedim ki yani böyle böyle Engin Bey'le görüşebilir miyim? Dediler ki kendisi işten ayrıldı. E dedim bizim araca kim bakıyor şu anda o zaman, onu bağlayın. Zeynep Hanım'a bağladılar. Kendisi anladığım kadarıyla yeni başlamış. Dosyayı da yeni devralmış. Dedim yani böyle böyle bir durumdaydık biz. Nedir süreç? Tam, başladı mı tamir? Dedi ki vallahi Deniz Bey ben yeni aldım dosyayı. Dosyada belirtildiğine göre onay bekleniyor. Nasıl dedim onay bekleniyor? Sigortadan daha onay gelmemiş. Peki dedim o zaman sizden ricam en azından parça var mı yok mu, sipariş mi edilecek? Yani bunu bana bir haber verirseniz dedim. Öğleden önceydi. Böylece kapattık. Ben haber bekliyorum. O sırada dedim yani sigorta şirketine ulaşalım bari. Hani birazcık hızlandıralım süreci. Çünkü ikinci hafta artık eksper sürecini çoktan aşmış olmamız lazım yani. Bir de yetkili servis. Kendilerine ulaştık. Kendilerinden aldığımız cevap Bize gelen bir rapor yok. Yani onaylayabileceğimiz bir rapor henüz gelmedi. Yani dedik, iki hafta oldu. Yani bir eksper iki hafta içinde gelip bakıp raporunu göndermez mi yani? Dediler ki ekspere ulaşın. E tabi biz eksperi tanımayız etmeyiz, ne bilelim biz yani. <laughs> Servise ulaştım gene Zeynep Hanım'a öğleden sonra. Dedim ben parça bilgisi için aramadım ki zaten aradığımda beni ya o kadar yoğun ki her seferinde işte plakam şu diye anlatmak zorundayım çünkü sürekli meşgul telefonu. Yani tek başına herhalde, bilmiyorum çok ilgilenen. Dedim ya ben parça için hani aramadım, onunla haber verirsiniz, haber bekliyorum. Dedim ama sigorta şirketine ulaştık, böyle söylüyorlar yani siz onay bekliyoruz diyorsunuz ama onaylanacak bir rapor yok ellerinde. O da dedi ki tamam dedi, ben dedi ekspere ulaşayım o zaman, bir durumu öğreneyim. Ben akşam üzerine kadar bekledim dönüş olsun diye. Dönüş olmadı. Dört buçuk gibi kendisine ulaştım zar zor. Ve orada da öğrendim ki gene sabit hattan aradığım için bana söylenen Zeynep Hanım'dan başka şu an kimse yok serviste. Herhalde işe alım olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonra kendisine ulaştım. İlk önce parçaları sordum. Ben hattayken aradı yedek parçayı. Sağ far biliyorsunuz kırıldı. Sağ çamurluk ve ön tampon değişecek. Ön tampon ve sağ çamurluk ellerinde var. Yalnız sağ ön far yok. O sipariş edilecek ve maksimum kırk beş gün süre veriyorlar. Ama daha önce ben garantiden parça değiştirdiğimde iki üç hafta içinde gelmişti. O kadar sürmeyeceğini düşünüyorum yani, umarım. Çünkü iki haftamız zaten boşa gitti. Yani iki hafta hiçbir şey yapılmamış araca ve öyle kalmış. Bilgilendirme de yapılmamış. Zaten iki haftalık bir kayıp var. Yani şu sorun. Ben ya geçen hafta ikame araç söyledik. Ve pazartesi hani bir de dedik ki ya bir hafta geçsin. Zaten uzun sürecek. İkame aracı çünkü bir haftalığına veriyorlar. E şimdi bu pazartesi ikame aracın süresi doluyor. E iki hafta hiçbir şey yapmamışsınız. İkame araç da boşa gitti. Neyse uzatmayayım. Kendisi ekspere ulaştı. Hatta telefonu duyuyorum. Konuşuyor. Adamın olaydan haberi yok. Yani M G Türkiye size sesleniyorum. Kusura bakmayın da yani bu kadar reklamlar güzel, çok güzel, her şey çok güzel ama yani şuraya birazcık önem verelim ya. Yani iki haftamız boşa gitti. Hiçbir şey yapılmamış araca. Kusura bakmayın yani. Haksız mıyım şimdi? İkame araç da boşa gitti. Mesela bunu e, telafi edecek misiniz acaba? Çok merak ediyorum. Bunu da soracağım size. Ama insanlar da doğrusunu bilsin istiyorum yani. Özetle arkadaşlar iki haftamız boşa gitmiş. Bilgilendirme de alamadık. E, ilgilenen denilen kişi de ayrıldığı için ne yaptığı belli değil. Yani Zeynep Hanım'a ne diyeyim? Kadın daha bu hafta herhalde anladığım kadarıyla dosyaları almış. Hakim de değil doğal olarak duruma. Neyse ekspere ulaştı. Ekspere yeniden bir liste gönderilecekmiş. Eksper Bey'in e, Onayından geçtikten sonra sigorta şirketine gönderip onay bek- vermesini bekleyeceğiz. O da artık bir hafta sürer herhalde. Tabi bu sırada parça da sipariş edilemiyor. Çünkü onay alınmadığı için. Yani siz anlayın, üç haftamız büyük ihtimalle boşa gidecek. Ve yani ben diyorum ya, bu kadar araba kullandım. Kaza da yaptım. Her şey oldu. Ya bu olmaz yani. Gerçekten olmaz. Bu yani M G Türkiye, ya şöyle söyleyeyim. Bu oradaki çalışanla alakalı bir durum. Yani bu da denetlenmiyorsa, bu araba niye iki haftadır burada boş boş duruyor diye birisi sormuyorsa onu da bilemeyeceğim. Kusura bakmayın yani bu videoda böyle neşeli olamayacağım. Ben çünkü haksızlığa gelen bir insan değilim. Hak etmediğim bir şeyi de hiçbir zaman istemem. Ama normal süreci yürütmemişsiniz siz yani. Şimdi haksızsam da evet Deniz ya sen de abartıyorsun diyebilirsiniz ama diyeceğim bir şey yok. Durum böyle. Haftaya Cuma gene bekleyeceğim Cuma'ya kadar. Cuma günü arayıp son bilgiyi alacağım. Durum nedir? Ondan sonra size gene bir bilgilendirme videosu çekmek istiyorum. Ya diyorum ya, bu videoların amacı, ben zaten hiçbir markadan destek almıyorum. Yani hele M G'den hiç almadım bugüne kadar. Benim de öyle bir çekincem olmaz. İstiyorum ki benim gibi araç sahipleri veya alacak insanlar bu durumu yaşamasın. Ve kendinize çeki düzen verin birazcık, rica ediyorum. Durum böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Eyvallah.